Ömer radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mal taksim etti. Ben, ey Allah'ın Resulü, kendilerine mal verdiğiniz şu kimselerden başkaları o mala daha layıktır dedim. Bakış açısı hani farklı olabilir. Peygamberimiz mal verirken nasıl bakıyor? Hazreti Ömer nasıl bakıyor? Hazreti Ömer diyor ki ya bu verdiğin insanlar imanı zayıf, Müslüman olan olmayan, şunlar daha layık. Yani daha iyi Müslüman, daha iyi İslam'a hizmet ediyor dedim diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Onlar beni iki durumla karşı karşıya bıraktılar. Ya çirkin sözlerle benden mal isteyecekler, vereceğim. Ya da vermeyeceğim, bu defa da beni cimrilikle suçlayacaklar. Ben cimri değilim buyurdu. İki durumda kaldım. Yani böyle zorbalıkla mal isteyenler var. Hırsla. İman kalbine tam girmemiş veya hiç Müslüman olmamış. Peygamberimizden mal istiyorum, yardım istiyor, fakirim diyor, ihtiyacım var diyor. Ya diyor gönülsüzce onlara vereceğim ya da diyor vermeyeceğim, siz layık değilsiniz diye. Bu sefer diyecekler ki vermiyor, cimrilik yapıyor. Cimrilik ne kötü bir sıfat ki demek ki Efendimiz ondan kaçmak için, ben cimrilikle suçlanmamak için gönülsüz de olsa bunlara veriyorum buyuruyor. Demek ki burada cimriliğin kötülüğünü görmüş oluyoruz kıymetli dinleyenler. Açıklamalar 6 hadis kitabı içinde sadece Müslim'de bulunan bu hadis-i şerif göstermektedir ki sevgili Peygamberimiz insanların durumlarına ve İslam izzetine en uygun şekilde davranırdı. Bilhassa ihsan ve iyilikte mal taksiminde yeterince olgunlaşmamış kimseleri kollar. Onların yanlış ve kaba davranışlara düşmemesine dikkat ederdi. Daha kötü duruma düşmesinler diye bunlara veriyorum. Daha iyi olurlarsa ne ala, değil mi? Mal sebebiyle daha iyi de olabilirler veya daha kötü duruma düşmekten korunmuş olurlar. Nitekim bu olayda görüldüğü gibi Hazreti Ömer'in bile kabullenmekte zorlandığı bu uygulamada bulunmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e verdiği cevabıyla her hareketinin farklı bir sebebi olabileceğini göstermişti. Bu hadisede bazı kimselerin kendisine karşı doğru ve güzel olmayan iki davranış içinde olacaklarını sezmiş. O sebeple onları bu çirkinlikten kurtarmak için daha önce davranıp onları tatmin etmiş ve bir hata işlemelerini önlemiştir. Yani bunlara mal vermesem aleyhimde konuşacaklar, bana cimri diyecekler, sonra kendileri zarar edecek. Peygamberin aleyhinde olmak çok büyük, çok tehlikeli bir davranış olduğu için zarar edecekler. Dolayısıyla diyor, ben onlardan önce davrandım. Onları bu tehlikeden kurtardım. Anlaşıldığına göre bu kimseler henüz iman bakımından belli bir seviyeye ulaşamamış. İslam muaşeret kurallarını henüz tam olarak içlerine sindirememiş.
Peygamber Efendimiz'e karşı nasıl davranacaklarını bile öğrenememişlerdi. Nitekim yaşanmış yani. Bedevi geliyor, ey Muhammed bana diyor mal ver. Zaten kendi malını mı vereceksin? Kendi malından vermiyorsun, babanın malını da vermiyorsun. İşte devletin malından vereceksin gibi böyle kaba saba konuşan bedeviler olmuş. Sonra bir harici gelmiş, harici reisi. Ey Muhammed adil davran, sen adalet gözetmiyorsun haşa diyen insanlar çıkmış. Demek ki bu insan tabiatları arasında bu tür insanlar her zaman olmuş. Bugün de bu tür insanların olmasını garipsememek lazım. Bu tür insanlar çıkıyor. Peygambere dil uzatan, İslam'a dil uzatan, ileri geri konuşan, bunların her birisinin durumuna göre işte onlar çok daha fazla tehlikeye düşmeyecekleri şekilde davranmak. Onları bu hatadan döndürmeye çalışmak gerekir. Onlar olmuş yani. Peygamberimiz onları yaşamış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne onların kaba saba sözlerle mal isteyip almalarına ne de istediklerini elde edememeleri halinde kendisini cimrilikle itham etmelerine fırsat bırakmamış. Onlardan daha layık kimseler varken muhtemel çirkinlikleri önlemek maksadıyla bu kimselere mal vermiştir. Özellikle Peygamber Efendimizin ben cimri değilim buyurması dikkat çekicidir. Bilindiği gibi Efendimiz cimrilikten ve pintilikten Allah'a sığınırdı. Allah'a sığınırdı. Efendimiz Allah'a sığındığı 8 maddeden Allahümme inni e'udu bike minel hemmi vel hazeni vel aczi vel keseli vel buhli vel cubni ve galebeti rical ve dal'ad deyni ve galebeti rical. 8 madde sayıyor efendim. Hemmi vel hazen, gelecek derdi, endişesi, geçmiş üzüntüsü, üzüntü, sıkıntı. Vel aczi vel acziyet, ya bunu ben yapabilir miyim, nasıl yaparım, olur olmaz, aciz olması bir insanın. Ya aciz olma diyor. Hırsla bir şeyler yapmak için gayret et. Kuvvetli ol. Vel kesel, tembellik, acziyet, tembellik. Vel buhli vel cübni, cimrilik, korkaklık. Yani acziyete götüren şeyler cimrilik, korkaklık, tembellik. Sonra borcun altında, ağır borç altında kalmak ve zalim insanların zorbalığı altında kalmak. Bu 8 maddeden Allah'a sığınıyor Efendimiz. Bir hadisin tabi, başka hadislerde başka sığındığı şeyler de var tabii ki. Bunları bize öğretiyor Efendimiz. Diğer bir hadisinde de kuvvetli mümin Allah katında zayıf müminden daha hayırlı ve daha sevimlidir buyuruyor. Her birinde de hayır vardır. Mümin olduğu için hepsi hayırlıdır ama kuvvetli mümin daha hayırlıdır. İhris alâ mâ yenfa'uk, yani sana fayda verecek şeylere hırsla sarıl, hırsla çalış. Sakın acziyet gösterme buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müslümana hayat Yol haritası çiziyor yani. Hayat prensibi ortaya koyuyor. Hırsla, hırs dediğimiz bu bir mezmum, kötü manadaki hırs değil yani ciddiyetle, azimle diyelim. Azimle çalış. Acziyet gösterme, tembellik yapma, korkaklık, cimrilik yapma. Tedbirini al vaktinde. Ama diyor istediğin gibi olmazsa işler bu sefer de ne diyeceksin? Kaderullah. O zaman gönlün ferah, rahat bir şekilde ben çalıştım, tedbirimi aldım ama Allah böyle istiyormuş dersin. Ona da razı olsun, onu da seversin. Çünkü Allah'ın muradı o. Sakın diyor keşke şöyle yapsaydım deme. Çünkü tedbir aldıktan sonra artık sen yapacağını yapmışsın. Keşke şöyle yapsaydım böyle olurdu, böyle yapsaydım böyle olurdu deme. Bu diyor şeytanın ameline kapı açar diye bu hadis-i şerif çok önemli gerçekten. Peygamber Efendimizin bu davranışı ashab ve ümmetine karşı duyduğu şefkat ve merhametinin bir sonucudur. Toplumda 3-5 kuruş için gereksiz yere yalan yanlış şeyleri konuşacak veya bazı yakışıksız halleri aleniyete dökecek ve durup dururken günaha girecek kimseler daima vardır. Basit bir şeyden dolayı bütün aile sırlarını ortaya dökenler olabiliyor, şirket sırlarını ortaya dökenler olabiliyor. Dünya işlerini bu neden kaynaklanıyor? Dünya işlerini çok büyütmekten kaynaklanıyor. Dünya menfaatini gözünde çok büyütmekten kaynaklanıyor. Ahireti hiçbir zaman unutmamak lazım. Ahiret, dünya beraber gözümüzün önünde durması lazım. Bütün bunları önleyici tedbirler almak, iyilik ve ikram ile bunların önüne geçmek tercih edilmesi gerekli bir uygulamadır. Demek ki bu tür insanlara fırsat vermek lazım. Üstelik bu başlı başına bir iyiliktir. Onlara da iyilik, topluma da iyiliktir. Hadisten öğrendiklerimiz: bir, kaba saba ve cahil kimseleri idare etmek, kabalıklarını önlemek için tedbir almak uygun olur. Güzel bir davranıştır. İki, gerekiyorsa ihsan ve ikramda bulunarak onların kabalık yapmalarına mani olmak caizdir. 3. İyilik ve ikram her zaman kişiye layık olduğundan dolayı değil, bazen de şerrinden korunmak veya onu kötülükten korumak için yapılır. Her zaman çok iyi bir insan olduğu için değil, aman şerrinden korunayım, aman o şerre düşmesin diye de iyilik yapılır. 4. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cimrilikten nefret ederdi. 5. Yöneticiler etraflarındaki kimselerin durumlarına göre hareket etmelidir. 6. İnsanların en kötüsü şerrinden korunmak için öteki insanların tedbir almak zorunda kaldığı kimsedir. Bu da bir hadis-i şerifin mefhumu, mazmunu. İnsanların en kötüsü şerrinden korunmak için diğer insanların tedbir almak zorunda kaldığı kimseler. İnsanların şerrinden emin olamadığı kimselerdir. Cenab-ı Hak hayırlı insanlardan eylesin, şerli insanlardan eylemesin. Kendisi katında daha sevimli ve daha hayırlı olan kuvvetli müminlerden eylesin inşallah.